Ben biraz sizinle birlikte T N T mod deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir sürü T N T, bir sürü T N T. Şuradan T N T'leri aldım. Mod yükledim arkadaşlar. Şöyle burada var. Bunları sonra sakladım. Bunlar biraz ölümcül olabilir. O yüzden. Aa, ben çakmak almayı unuttum lan. Abi hiç güzel bir yer yok ya. Oha, ne kadar uzun bir ağaç. Yuh. Bildiğim uçağa çıkıyor. Şaka yapıyorum tabii. Daha duracağız. Oley. Köy buldum. Evet, ben şimdi burada şekil bir kardeşim. Şekil oğlum. Aa, yazık oldu lan adama. Bir dakika. Ben bunu bir kıracağım, bir dakika. Burada yakmayacağım. Kıramıyorum. Al işte. Ne? Arkadaşlar şimdi hemen ben bir çakmak almayı unuttum. Ya şu anda kendime çok kötü uyuz oldum. Ee, o zaman ben bunun yerine çakmak alayım. Çakmak. Ha, tamam. Bu ne? Dur. Altta az önce bir şey yazıyordu. Yakmıyor. Aa! Abi ne oluyor? Aa! Ne oluyor? İlk el patlat. Topuk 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 topuk. Hocam topuk. Allah! Ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sarı bug'a girdi. Aa! Oha. Ay bu abi arkadaşlar bu bu kadarsa biz öldük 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 gittik ya. Ne yapacağım ha? Çok fena. Çok fena bir şey. Ben öldüm. Öldüm ben ya. Abi. Oha ama yemin ediyorum oha. Abi. X X kaçtı oğlum o? Ya unuttum, neyse boş ver. Arkadaşlar X ondu galiba o ya. Oğlum ya ne yapacağım ben ya? Abi şu anda düzgün bir yer bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum. Dünya kadar. Vay pislik herifler. Aa yok. Ne kadar. Ya Minecraft'ta lan bu. Ha evet, yani normal olarak bu kadar olacak. Evet arkadaşlar burada patlatıyorum, biraz düzgün bir yer buldum. Tamam hemen. What, ne oluyor? Kaç kaç kaç. Ay çok kötü şeyler oluyor. Şu anda aşağıya bakmayacağım. Çok kötü kasar. Oo. Oo tamam iyi, çok patlamamış. Hemen şunu atayım.
Attım hemen, uyuz oldum neyse. Evet arkadaşlar, şimdi öbür T N T'mizi alabiliriz. Hemen şöyle alalım. Ama bunu tabii ki de sana. Oy C dört abi. Bu fena olabilir. O yüzden patlamasını görmek için şeye gitmek istiyorum ben. Ha şöyle bir yere. Tamam, güzel. Oh yeah. İlk kez deniyorum bu T N T'leri ve devamını gelmesini istiyorsanız e, lütfen like atmayı unutmayın. Zaten arkadaşlar şurada çok bir şey kalmadı. yedi kişilik bir aileyiz zaten. üç kişi kaldı ona bro. O, konuşamadım. üç kişi kaldı arkadaşlar. Ee, şu Aa direkt patladı. Onu da lafımı bitirmeden ben niye şey yap patlattım? Uyuz oldum kendime. Attım onu da. Oh yeah. Ya. Hadi. Arkadaşlar son sonrasında çok fena deli gibi delilik yapacağım arkadaşlar. En büyük T N T'den iki tane. Yok. Oğlum çok kasar ya. Yok yapamam arkadaşlar. Üzgünüm ha. Evet şimdi diğer T N T'mize geçiyoruz. Böyle virüs gibi bir T N T. Virüs. Ne adı? Sticky T N T. Stick mi? <laughs> Ee, bakalım neymiş. Ee, korkuyorum. Ama çok büyük bir etki bırakmadı. İyi, iyi. Oh yeah. Tamam. Uyuz oldum, şunu da hemen at. Tamam. Şimdi X dördü deneyeceğiz. Bence en küçüğünden başlayalım. O yüzden X karışık, vallahi salak gibi deniyorum. Kafam salak gibi oldu şu anda. Lan oğlum dur dur, yangın çıktı da baba. Heh tamam. Lan oğlum ya. Ya. Tamam. Kaç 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 kaç. Aa çok yine bir çok büyük bir etki bırakmadı. Yani normal olarak iki bu. Şimdi bu bu kadarsa X dört onun iki katı normal olarak. <laughs> Ben salak gibi düşünüyorum sanki matematiği bilmiyorum. Neyse. Ne oluyor? Abi ne oluyor şu an, oyun durdu. He. Aa, çok büyük bir etki bırakmadı. Çok kasmadı oyun Allah'tan. <laughs> Yoksa dırırın. Hı. Evet şimdi o o T N T'yi sana sakladım çünkü dediğim gibi çok büyük bir T N T bence. Yani üstünde nükleer bomba şeyi var arkadaşlar. Yalnız duymadınız.
Bu ne? Bir dakika. Bedrock Booster. Oo, bu büyük bir şey olabilir bak. Arkadaşlar ölmeye hazır mı? Ah! Oha, ne oluyor? <laughs> Ya gözünü seveyim, ben böyle bir şey görmedim ya. Dur. Hemen şunu da atayım. Tamam, attım. Ne oldu? Tamam ne, bir dakika. Şurada üç tane T N T kaldı. Arkadaşlar biz daha kahvaltı yapacağız. Saat kaç olduğunu bilmiyorum şu anda. Bakamam. Aa tamam. Oha, yak yakılmıyor. Oğlum yak. He. Kaş. Topuk. Topuk. Aa! Şey, bir dakika arkadaşlar, bakın. Bir sürü şey yapacağım bakın. Ne oluyor lan? Ne? Aa! Arkadaşlar ne oluyor? Durun, ben bu T N T'den hiç sevmedim bu T N T'yi. Git yan. Kül ol. Tamam anne, bir dakika. Tam düzeldi. Arkadaşlar hava karardı şu anda. Ne oluyor? Bir kere daha patlatacağım, bir dakika. Hiçbir şey olmuyor ki. Dur biraz. Ne oluyor oğlum? Bunda ne olduğunu anlamadım. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bomba. Ne yapalım? Aa, ne yapalım? Ne yapalım mı? Ne yapalım? Ayvayı yedim. Kaç. Allah, ne oluyor oğlum? Oh my god. Aa, patlamaya devam ediyor arkadaşlar. Bakın. Tamam arkadaşlar. Anne bir dakika, tamam ya, özür dilerim. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar son bir T N T kaldı. Anne bu arada oradan. Nük gördüğünüz gibi. Ay ben yemiş olabiliriz şu anda. Oyun çok fena kasacak. Ben de öleceğim. Kaç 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 kaç. Kasmaya başladı.
Ne oluyor? Lan çok büyük bir patlama oldu sanki. Oha abi, ne oluyor? Başka bir yere bakamıyorum. Aa! Bir şey oldu ama anlamadım arkadaşlar. Neyse, bugünlük videom bu kadar yeter. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Ve hoşçakalın ve bay bay.